Serra neden velisinden kaçırıldı ve halen husumetli müşteki Fırat Develioğlu'nun evinde tutuluyor? Adnan Oktar davasının husumetlileri Özkan Memati ve Fırat Develioğlu, halkın sinir uçlarına dokunmak ve ağır cezalar çıkmasını sağlamak için özellikle yaşı küçük bir kız çocuğu olan Serra Mohammad Valipour üzerinden kirli bir iftiraya imza attılar. Dava dosyasının bomboş olması sebebiyle, bu çirkin iftiralar Fırat Develioğlu ve hakkında FETÖ'den soruşturma açılan Özkan Mamati'nin finansörlüğünde medya aracılığı ile yeniden gündeme getirildi. Kumpasçılar hem Adnan Bey'e olan husumetlerinden, hem de Serra Mohammad Valipour'un velayetinin annesinden alınması için, tıpkı Elmalı davasında olduğu gibi bu korkunç iftiraları kurguladılar. Bu alçak iftira, Serra'nın annesi ile birlikte Adnan Bey'i bir ziyaretinde çektirdiği fotoğraf üzerinde alenen değişiklik yapılarak basına servis edildi. Bu iftirayı haberleştirerek kamuoyuna sunanlara soruyoruz, Adnan Oktar, sözüm ona bu küçük kız çocuğuna cinsel anlamda yaklaşmak istese bunu neden çok büyük bir risk alarak beş kişinin gözü önünde ve annesinin yanında yapsın? Adnan Oktar, çevresinde yüzlerce güzel hanım varken neden böyle çirkin, gayri meşru ve illegal bir fiile tevessül etsin? Bu iftiraların tamamı, Adnan Oktar'ın yirmi yıllık arkadaşları olan, ancak menfaatleri çatıştığı için, Adnan Bey'e husumet besleyen İsa Tatlıcan ve Fırat Develioğlu tarafından Adnan Bey'e iftira atmak için kurgulanarak servis edildi. Bu korkunç iddia gerçek olsa neden üç yıl beklensin? Neden tek şikayette bulunulmasın? Bu iftiraların hayal ürünü olduğunu bakanlıklarımız da çok iyi bildikleri için davaya müdahil olmadılar. Bu iftiraya inanmadıkları için hiçbir kadın derneği de davaya müdahil olmadı.